Herkese selam. Bu ne burada? Her Herkese selam. Ben yurda geldim. Dışarıdan yeni geldim ve çok sıcakladım. Ve birkaç bir şey aldım. Bahar döneminin ilk günüydü. Üçüncü sınıf bahar döneminin ilk gününde okula gittim. Okula gittim ama okulda ders yoktu. İki ders de yoktu yani. Sadece bir tanesine imza attık, bu kadar. Ben de okulda birkaç işim vardı. Küçük bir su molası. İşte ders işlenmedi. Ben de okulda birkaç işimi hallettim. Ajandama neler yapacağımı yazdım. Sonra alışverişe gittim. Ajandama yapacaklarımı yazdım ve alışverişe gittim. Çünkü ihtiyacım olan birkaç şey vardı ve yeni geldiğim için yurda dolapta pek bir şey yok. Bir şeyler aldım açıkçası yiyecek. Odada da kimse yok, tekim. O yüzden şimdi alışverişe bakıyoruz. Ananas aldım. Ben ananas çok seviyorum zaten böyle. Özellikle son zamanlarda saçma bir şekilde. Çok seviyorum ve indirime girmişti Migros'ta. altmış T L'ye düşüyordu. Ananas aldım. Granola aldım. Bunun bir yerde içeriğinin temiz olduğunu okumuştum bu markanın. Granola aldım o yüzden. Çünkü çünkü neden biliyor musunuz? Bundan aldım. Donmuş meyvelerle yiyeceğim. <clears throat> Normalde ben eri hibiskus diyeceğim. Neydi Türkçe? Yaban mersini. Sanki var ya böyle C iki falan İngilizcem var. B bir seviye falanım bu arada yani. Ama aklıma gelmiyor bazen İngilizceleri, Türkçeleri. <laughs> Pardon, kelimelerin Türkçeleri bazen aklıma gelmiyor. Ondan alacaktım. Normalde onu alıyorum evdeyken de güzel oluyor. Yani bazen güzel oluyor. Ama bu da uygun da geliyordu. Hem de karışık. Ben de bundan aldım. Ve şu an açamıyorum. Ama açmak istiyorum. Açamıyorum. Hı, açtım. <gasps> Çok güzel görünüyor. Wow, çok güzel görünüyor. Canım çekti. Bir tane ahududu. Çok soğuk. Hmm.
Dişim sızladı. Çok soğuk ama çok güzel. Neyse. Makarna aldım. Yoğurtlu makarna yaparım diye. Ama ne almadım? Garnitür almadım. Tabii ki. <laughs> Ananas suyu aldım. Çünkü bu da indirimdeydi ve meyve suyu alacaktım ama bunu da çok seviyorum. Ananası normal, normalde ilk bunu almıştım. Sonra e, sebze reyonuna gittiğimde baktım indirimdeydi. Hatta kasada da kadın satmaya çalışıyor. Hatta bana dedi ki bir tane daha alın. Hayır yani. Dedim bir tane daha alamam, o kadar da değil. Öyle denk geldi. <clears throat> Tost ekmeği aldım. Dolapta kaşarımız vardı çünkü. Dünden. Rujum yere düştü. Dolapta kaşar vardı çünkü. Türk kahvesi aldım. Türk kahvemiz bitmişti sanırım ve canım kahve çekiyordu dünden beri. Ya dün geldim, dünden beri canım kahve çekiyor. Çok garip gerçekten. Yoğurt. Dünden beri bu koridorda bir tane oda var. Çok aşırı ses geliyor ve dün birkaç kız uyardı gitti. En son ben de uyaracaktım, bizim karşı odamız. Sebebini anlamadım. Aşırı bağırıyorlar. Yoğurt. Yoğurt aldım. Migros bitti. Migros bitti. Şimdi. Lan. Şu an kameranın te-, ekranın bu arada yarısını neredeyse göremiyorum. Çünkü önüne bir setup yaptım. Göremiyorum yani siz beni görün diye. Şimdi asıl alışverişe gelelim. Aslında yani dün geldim. Bugün paramı çok harcadım ama almam gereken şeylerde özellikle yiyecek olmazsa olmuyor ve saç, şampuan. Şimdi şöyle bir sorun var. Benim saçım hmm, çok aşırı dökülmeye başladı. Yaklaşık yedi sekiz aydır, belki bir yıldır. Ben hani hep bunu acaba mevsimsel mi, şehir değiştirdiğim için mi oluyor, su değiştiği için mi oluyor diye falan düşündüm ama ı-ı, yani direkt dökülmeye başladı. Belki de <laughs> mühendislik okuduğum için bilmiyorum. Belki de bölüm bana ağır geliyor. Bir de ya bunun şeyi de vardı. E, bu tabii kepeğe karşı olan ve yağlanmaya karşı olan. Saçımda çok bir kepek sorunu yok. Çok minik belki. Yani herkeste olduğu kadar. Ama yağlanma sorunu çok var. Ya benim saçım saçı yıkadıktan sonra bir gün dayanıyor dayanmıyor. Mesela bu sabah sekizde girdiysem diğer sabah sekize net yağlanmış oluyor. Yani bu sabah girdiysem bu geceye kadar falan temiz duruyor. Bu benim için bir sorun. Ben saçımı alıştırmaya da çalıştım. Bununla ilgili çok şey de okudum bilmem ne ama düzelmiyor yani. Düzelmedi. Pandemide alıştırmaya çalıştım bu arada iki günde falan. Hatta bu tatilde de gittim. İki günde bir yıkadım, alıştırmaya çalıştım. Yok, düzelmiyor.
Bunu araştırdım. Bunu aldım. Ayrıca yarın dermatoloji randevum var sabah. Burada araştırma hastanesinde. Hem şu sivilce belki kamerada çok görünmüyor, belli olmuyor ama bu sivilce büyüdüğünde burası kocaman böyle büyüyor ve bu sivilce üç, bu üçüncü kez büyüdü. Şu an inmiş hali. Yarın doktora gideceğim. Bunu göstereceğim. Saç dökülmemi söyleyeceğim. Bir de yağlanma, dermatolojinin ilgi alanına giriyor mu bilmiyorum ama ya bunun çözüm olmasını düşünüyorum ve pahalıydı yani açıkçası. O yüzden umarım iyi gelir. Fresh, ferah bir kokusu var yani, güzel ama pahalıydı. dört yüz mililitre benim aldığım. Ya inşallah işe yarar. Öyle söyleyeyim. Onları bu tarafa koyalım. Bundan aldım. Ben bundan daha önce hiç kullanmadım. Herkes aşırı övüyor ve ben şey kullanıyorum. Gliss'in böyle yuvarlak kutuları var. <clears throat> Saç maskesi. Onlardan kullanıyorum. Onlar da ona göre daha pahalı. Tabii milimi daha fazla ama bunu çok övüyorlardı. Bundan aldım çünkü krem kullanmam gerekiyor yani, maske vesaire. Saçlarıma her gün ısı uyguladığım için. Bunu deneyeceğim. Memnun kalırım bence. Bir sorun olacağını düşünmüyorum. Ne aldım başka? Nascita'nın şöyle bir fırçası. Gölgelendirme fırçası. Öncelikle gölgelendirme görevi makyajda ne işe yarıyor bilmiyorum. O kadar makyaj bilgim yok. Hatta çok bir makyaj bilgim yok açıkçası. Sürekli TikTok, Reels, TikTok'um yok ama yani keşfetteki, Instagram keşfetteki Reels'ları izliyorum. Oradan bir sürü şey biliyorum ama ben makyaj çok yapabilen bir insan değilim yani. Neyse, bu kısmı çok bilmenize <laughs> gerek yok. Bu fırçadan aldım işte. Ben bunu niye aldım? <clears throat> Ben bunu niye aldım? Kontür, bu ara kontür uygulama hevesim var. Bir de highlighter. Highlighter fırçam var ama highlighter'ı şöyle böyle gördüm bazı kişilerde böyle minik fırçayla buruna, buralara falan dokunduruyorlar, şuralara. O yüzden ona kullanırım diye aldım. Uygundu, kırk dört liraydı sanırım. Sonra <clears throat> bundan aldım. Bunun bordo olduğunu da sonradan fark ettim. Burnum tıkandı. <clears throat> Su molası. Bunun bordo olduğunu sonradan fark ettim. Bu da makyaj fırçası. Bak sen. Bu ne fırçası? <laughs> Üstüne yazmasını bekledim. Yerine yazıyordu da. Bunu da e, B B krem uygulamak için aldım. E, küçük boyuydu bu. Büyüğü, daha büyüğü de vardı. Fondöten fırçası olarak geçeni de vardı. Daha farklı. Ben bunu aldım. Bunun sebebi de sünger çok emiyor. Ben bir ara elimle sürmeyi denedim. Bir keresinde sünger yoktu yanımda. Elimle sürdüm. Mesela B B kremi dağıttım. Ve o kadar fazla geldi ki yüzüme. Hep normalde aldığım miktarda aldım. Sünger bayağı emiyor anladığım kadarıyla ve yine Instagram keşfetinde gördüğüm gibi ya kapitalizmin köpeği olmuşum. Onu anladım da.
Emiyor yani sonuç olarak. O yüzden bunu aldım. Bu da doksan yedi lira falandı sanırım. Çıkartamıyorum da şu an. Neyse. Bundan aldım. Böyle. <clears throat> Heh, asıl ihtiyacım olan bir şey aldım cidden. Şimdi ben saçlarımı yeni katlı kestirdim. Kat kat kestirdim. Bakın. Mesela şuraları bir türlü, şu en uzun kat bir türlü içe kıvrık olmuyor. Benim fön tarağım yok çünkü. Ben düzleştiriciyle yapmaya çalışıyorum. Bu arada fön tarağı da almak <laughs> istiyorum. Ama param yok yani. Bunun için yeterli param yok şu an. O yüzden şu büyük bigudilerden aldım. Ben de bunun daha incesi küçüğü vardı ama şey, onların dışı böyle nasıl diyeyim, çıt çıt bantlı yapışma gibi olan şeyler var ya, onlardan. Burada bir yerde olsa gösterecektim de. Burada yok. Neyse. O yüzden bundan aldım. Bunun, bu da indirimdeydi. Watsons'da indirim vardı bu arada bugün. Denk geldim. Bu da yetmiş liraydı sanırım. Bundan aldım. Buna ihtiyacım vardı ve alacağım diye bundan aldım ve diş macunu aldım. Çünkü buna da ihtiyacım vardı yani. Bitmiş. Bitmiş değil de çok az kalmış dibinde. Diş macunu bitmek üzereydi. He, salatalıkla muz ben almıştım. Muz almıştım. O poşetler ezilmesin diye buraya koymuşum da. Bir de salatalık, hıyar. Böyle bunları aldım. Şimdi bunları yerleştiririm. Sonra sonra ne yaparım? Buna bakmak lazım. Hmm. Sonra çalışmam gereken bir şey. Bir tane LinkedIn yazısı paylaşacağım. Bir de ben battaniye örüyorum. Daha doğrusu örmeye <laughs> çalışıyorum. Onu bir tur daha deneyeceğim. Olmadı yurt grubunda birilerinden yardım isteyeceğim. Çünkü yurtta ören kızlar var. Böyle. Ben şimdi bunları yerleştireyim. Sonrasında bilgisayarımı açtığımda, ders çalıştığımda sizi tekrar açarım. Bademim olmadığı için fındık koydum. Niye olmasın? Bu arada badem çok seviyorum. Badem, kaju. Antep fıstığını falan daha çok seviyorum yani.
İnanmıyorum, gözlüğün aşırı iyi. Sen niye bir tık daha büyük gözlük şu ana kadar almadın ki? Şaka mısın?
Allah'ım ya, ne güzel defterim var.
İhtiyacımız olan tek şey bir adet maket bıçağı ve kargo. Selam. Bugün, bugün Ramazan'ın bir, iki, dört mü?
Merhabalar. Beşinci gün hayatım.
Beşinci günü olduğu için biz de kendimize ödül olarak Hı.
Hı hı. Neden alttan çekiyorsun? Şöyle güzel çıkalım.
Heh. Biz de kendimize ödül olarak Migros pizza almaya geldik. A V M'nin içinde çok güneş olduğu için güneş <laughs> gözlüğü.
Evet. <laughs> Evet.
Bir de kola aldık.
Kola almadık.
Ben aldım.
Bu boykot, bunu içmeyin.
Ah. Sonra pizzalarımızı bekliyoruz işte, zaman geçiriyoruz burada. Vlog çekelim dedik.
Evet. Aa gel şunlara bakalım. Senin ördüklerine benziyor.
Battaniye bakacağız.
Ördüğün şeyi de koysana bloğuna.
Evet, battaniye.
Bir güzel bir şey ördü, görmeniz lazım.
Aa, güneşe geri gel. Wow. Şimdi gel. Ya bu iPhone'larda arka kamera niye çevriliyor?
Çok tatlı. Yumuş yumuş. Böyle limonlu limonlu. Hmm, <laughs> ekşi ekşi.
Hmm. Evet.
O videoyu atmış mıydım sana?
Hı hı. Canım. Burada kremler var.
O zaman sen Ramazan vlogu mu çekeceksin?
Olur, bu Ramazan vlogumun başlangıcı olsun.
Tamam. <laughs> Ramazan vlogu.
Tamam. Böyle.
Vlogu.
Burada neler var?
Aşkım şu indirime girmiş. Ay güzel şeyler varmış ya.
Hmm. Neutrogena'nın yüz temizleme jelini herkese öneriyoruz.
O o kadar kötü ki. <laughs> Evet.
Kesinlikle alın ya. Özellikle turuncu olanını.
Özellikle erkekler alsın.
Özellikle evet, erkekler kesinlikle. Bu arka kamera niye çevrilmiyor?
Pizzamız koktu bu arada.
Pizzamıza evet, gidip pizzamıza bakalım.
Bir de pizzamıza bakalım.
Pizzamız bizi bekliyor.
Ne zaman olur acaba?
Üç tane. Saat kaç oldu?
Merhabalar.
Yok. Tamam.
Hazırmış soyulmuş ananas yapabiliyorlarmış.
Evet. Ben öyle alıyorum ya. Bak şimdi makinesi var onun, koyuyorlar.
Hadi gel gidip izleyelim.
Aşkım tık diye koyuyorlar. Makinesi var. Ay biz de alalım mı? İndirimde mi hala acaba?
Ananas.
Ananas çok güzel değil mi? Ben çok seviyorum.
Ama Hindistan cevizi var.
Onu hayatta kıramayız.
O gün bir tane video gördüm işte.
Hı.
Adamlar ee, şey avokado önerdiği için linç yemişler.
Ne?
İki ekmek mesela bakın iki ekmek alınca zaten elli lira tutuyor.
kırk. Evet. <laughs> Evet, buradan da matematik T Y T matematiğe selamlar.
<laughs> Bilerek elli dedim aşkım.
Yuvarladı.
Evet.
İşte zengin olunca
Yani kimseyi, kimseyi kırmamak lazım.
tabii tabii.
Onu dibinden çekiyorsun. Onu paylaşamazsın ki sen.
Öpü görürsün. Sence?
Şaka mı?
Sence ben onu paylaşacağım? Daha sessiz bir alana geldik.
Aa, toz şeker. Tam senlik.
Var ya sen şekerimiz. Ha, esmer.
Esmer.
Ben Arabika'daki esmer şekerleri çantayım.
Bizim gibi değil. Ya bembeyazız da biz. <laughs>
Neyse, vlog bu kadar.
Dur senin bu arkadaşlarından bahsetmeye başlayayım ki atama.
Ee, <laughs> sanki kırpamıyorum ha.
<laughs>
Vlog bu kadar ee, arkadaşlar. Şey yapalım. Aa, şu kreme bakalım.
Senin en sevdiği arkadaşı benim. İclal falan değil. Evet.
Bak.
İnşallah izler. Şaka mı?
yüzde yirmi beş diyor. Sen ah, pahalı aldın yine.
Aşkım yok, ben de bu kadar aldım.